Evet dostlar, şu an havalimanındayım, Sabiha Gökçen. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Şimdi ben yine bir yurt dışı Irak, Erbil'e gidiyorum inşallah tek başına. Bakalım orada bizi misafir eden olursa onlarda kalacağız. Olmazsa gelişine göre bir şeyler yapacağız bakalım. Hiçbir planım yok. Hiçbir hostel mostel araştırmam yok. Hiçbir e, pansiyon araştırmam yok. Her şeyi gidip orada bakalım önüme ne gelecek. Size adım adım anlatacağım. Bir de orada bir kaldırım yürüyüşü yaparız bizimle. Bizim kaldırımlarla oradaki kaldırımları kıyaslarız. Videonun devamında görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, şu an uçağa doğru gidiyoruz. Az önce kameraman Emir Bey'le gidiyoruz. Emir Bey umarım selam veriyordur. Benim hemşerim olur kendisi.
Merhabalar.
Kıyak geçti bana burada. Torpil geçti, ben uçağa getiriyor. Birlikte uçağa gidiyoruz. Haydi bakalım, videonun devamı. Emir Bey.
Evet. Sağ salim su gibi gidin.
Akıyor mu? Akıyor mu şu? Evet dostlar, tekrar selamlar. Ee, Erbil'e geldim ama Erbil'de e, gece ikiden sonra kapanıyormuş havalimanı. Dedim ki sabaha kadar havalimanında e, otururum, uyurum diye düşündüm ama öyle değilmiş kazına ya. Havalimanı saat ikide, gece ikide kapanıyormuş. Ve ben şimdi nereye gideceğim bilmiyorum. Yani çünkü hiç hazırlıksızım. Her zaman böyle geliyorum. Macerayı böyle yaşıyorum. Haydi bakalım ne gelecek. Şimdi be, dışarı çıkmak için bekliyorum. Otobüse veya taksiye bineceğim eğer bulabilirsem. Evet dostlar, şimdi hala havalimanının bekleme alanındayım. Geceyi saat iki buçuktan sonra mescitte geçirdim. Gayet güzel, sıcaktı. Burası, bu alan çok soğuk, serin ama mescit sıcaktı. Muhtemelen şu an dışarısı da çok sıcak. Şimdi oraya çıkınca oradan görüntü alacağız. Ee, hava durumu otuz dokuz yirmi bir gösteriyor. Yani yirmi bir ile otuz dokuz derece arasında olacakmış gün içinde. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, biraz sesim düşük, yorgunum ve açım ve uykusuzum. <laughs> Evet, buradan merkeze yirmi beş dolar dediler. Ama ben sanmıyorum ödeyebileceğimi. Bakalım, kısmet.
Evet, şimdi havalimanından çıktım. Ee, kaleye doğru gideceğiz. Orada eğer uygun bir otel bulabilirsem otelde kalacağım. Ee, veya hostel, buralarda hostel yok. Pansiyon veya motel bulabilirsem çok uygun fiyata kalabileceğim inşallah. Ee, yanımda Adnan abi var. Ee, Adnan abi sağ olsun bana destek veriyor. Ee, para istiyor musun?
Ha?
Para.
Taksi parası evet.
Vay, kaç para?
Ha, on dolar.
on dolar. Ee, on dolara götürüyor. Bakalım ne yapacağız. Haydi bakalım.
Ama sonra söyleyemeyiz.
Evet dostlar, geldim şu an Erbil kale civarında bir yerde değil mi? Kale civarı.
Evet.
Kale civarında bir yerdeyim. Burada kalacak yer arıyorum. Bakalım. Ya misafir edileceğiz ya da bir böceklerin içinde <laughs> bir şey gerçekleştireceğiz biz, bir dans. Yanımda Necmettin var. Hakkari'li ses sanatçısı ve e, gazeteci. Bir bakayım.
Hoş geldin.
Evet.
Hoş geldin, hoş geldin.
Burada tanıştık. Az önce tanıştık. Ee, burada şimdi köfte yiyeceğiz. Köfte ısmarladı. Bana köfte ısmarlıyor.
Köftelerini kaydedebilirim.
Köfte şu an burada mı?
Yok, oraya gidip kaydedebilirim köftelerini.
Yok yok.
He, tamam.
Gerek buraya gelince tekrar yaparız. Ee, videoda edit yok. Her şey böyle açık olacak. Bundan sonra editlemiyorum. Bakalım ne olacak. Macera
Şuraya verebilirsin.
böyle, burası
Bana verebilirsin. Tamam.
böyle. Evet, köfteler geldi. Köfteler burada.
Bana zahmet şuraya zalata.
Galiba galiba
Çok güzel köfteler var.
evet.
Kıymalı, patatesli.
Galiba bu köfteler üç dolar mı? dört dolar mı?
Ucuzdur benden. E, Bugün benim misafirimsin.
Ee, sağ olsun Necmettin, Hakkari'li Necmettin e, ses sanatçısı ve gazeteci ısmarlıyor bize. Burada tanıştık. Abi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Hadi bakalım. Evet, şimdi karnımızı doyurduk. Ayrıldık Necmettin'le. Ve şu an Halepçe'ye gidiyorum.
Ee, taksiyle muhtemelen garaja gidip garajdan Halepçe'ye gideceğim. üç yüz elli kilometre. Bakalım neler çıkacak önümüze. Plansız, projesiz gidiyoruz ve bu arada havalimanından beni e, buraya dolandırmış adam. E, yüz liraya gelirken üç yüz altmış lira para verdik. Yani yaklaşık sekiz dolar mı, on dolar mı? Yok. on, on iki, on üç dolar yapıyor. Yapacak bir şey yok. Olay bu. Halepçe bu. Yanıyor, yanıyor ya. Erbil yanıyor. Hava çok sıcak. Dışarısı kaynıyor. Arabanın içindeki klima maksimum çalışıyor. Ee, anca serinletiyor. Müthiş bir sıcaklık var. Bakalım bugün Halepçe'ye gidebilecek miyim? Umarım gidebilirim. Kısıtlı imkanlar, kısıtlı para yok. Bakalım ne yapacağız. Evet, Halepçe'ye gidiyorum. Süle, önce Süleymaniye, Süleymaniye'den sonra Halepçe'ye gideceğim. Umarım gösterebiliyorumdur, çekip kaydedebiliyorumdur. Buradan Halepçe'ye iki yüz lira gitti. Bakalım oradan ne kadar gidecek, ne yapacağız bilmiyorum. Ee, macerayı izlemeye devam. Çok tehlikeli bir yer buralar. İşte tehlikeli imiş. Yani sandığımdan daha tehlikeliymiş. Bakalım hayırlısı. Evet, hala gidiyorum. Üç buçuk saat sürecek. Varınca bir de o zaman çekeceğim. Umarım sesimden rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü dolmuştayım, toplu taşıma aracındayım. Kimse rahatsız olmasın diye sessiz konuşuyorum.
Erbil Süleymaniye arası. Devam. Ee,
تصوير كاني وثمان.
Navi Navi Kani Whitman'dayız şu an. Ee, market, böyle bir markete geldim. Yani mola verdik. Süleymaniye'ye daha var. Ee, galiba ya yirmi dakika var ya da iki da, şey iki saat var. Ee, anladığım kadarıyla anlaşabiliyorum. You record camera?
بڕیخۆ بلال بلال.
Naviçi? Bilal. Ya. Evim İhsan. Navi, Navim İhsan.
إحسان إحسان خۆشحاڵم کاک ئیحسان.
Eyvallah. İhsan.
بەڕێزی.
Evet. Az önceki markettekinin dış görünümü böyle, mola yeri burası. Buradan Halepçe'ye aktardım. Dolmuş bu. Bu dolmuş. Umarım görülüyordur. Ee, böyle Bir yer ama müthiş sıcak ve Eylül'ün yirmi biri. Eğer tarih yazıyorsa videonun üzerinde o video muhtemelen yan şey o tarih muhtemelen yanlış. Bu yirmi bir Eylül bugün ama müthiş sıcak. Evet, Süleymaniye'ye geldik ama bu dolmuş <clears throat> Halepçe'ye gidecek. Böyle devam ediyoruz. Bu gördüğünüz yer Süleymaniye. Bir önceki molada aktarma yapmıştım buna ben. Öyle devam ediyorum. Yine ses dolmuştaki insanlar rahatsız olmasın diye düşük konuşuyorum. Haydi bakalım neler neler göreceğiz. Ne yerim belli ne yurdum belli gideceğim yerde. Bakalım ne yap nelerle karşılaşacağız. Evet, geldim. Şu an bu monument, yani şehitler. Evet, geldim monumente ama çaresiz, herkes beni bıraktı gitti. Burası nasıl bir yer? Dil yok, anlaşamıyoruz. Mevcut param çok az olduğu için herkes beni bırakıp gitti. Evet dostlar, bugün Süleymaniye'deyim. Böyle bir otelde kaldım. üç kişilik bir oda ama ben yalnız kaldım. yirmi beş bin dinar buranın fiyatı. Ee, bakarsınız kaç para yapıyor. Muhtemelen e, dört yüz, dört yüz liraya yakın veya beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Ee, beş yüz, evet beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Böyle bir oda. Bugün dönüyorum. Halepçe'ye gittim. Ama ha, Şehitler Müzesi'ni gezemedim. Çünkü tutuklandım. Detaylar muhtemelen pazar günü yapacağım canlı yayında. YouTube'daki canlı yayında. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla. Kaydediyor mu şu an? Başladı mı kaydı?
Yok, kayıt mı başladı?
Evet dostlar, şimdi uçaktayım. Ee, saat beş yirmi beş uçağı bu. Ben havalimanına havalimanına yaklaşık kaç saat sonra on, on bir on iki saat önce gelmiştim. Saat altıda havalimanındaydım ben.
Ee, şimdi dönüyorum çok şükür. Çok yorgunum. Uykusuzum. Atsam kendimi eve bir bakalım. Haydi görüşmek dileğiyle. Evet dostlar. Erbil Havalimanı'nda karşılaştım. Ee, Serdar. Şırnak Serdar. Serdar'la birlikte yürüyoruz. Yine Pınarbaşı'ndan dolanır. Dolanır mıydı, bulanır mıydı? Bulanır. Görüşmek dileğiyle. Bir de muhtemelen evde eve vardığımda bir video çekeceğim ve sonlandıracağım. Görüşmek dileğiyle.